En ağır sözlerden bir tanesi. Şöyle diyor e, Mehmet Özhaseki. Allah seni ıslah etsin. Ne olur bir gün P K K'yı kınasan, üç tane oy alacağım diye bu adamlara yaltakçılık yapmasan. Şimdi yani bilmiyorum, ben son günde bunu Cumhurbaşkanı dedi ki e, terbiyesiz herif, e, Cumhur, e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na atfen. E, kendi iletişim başkanı ve sözcüsü yine hakaret dolu konuşuyor. E, e, Genel Başkan yardımcısı yaltakçılık falan böyle laflar. Ee, öbürü herkese hakaret ediyor. Ben bilmiyorum, bunlar kendi aralarında böyle mi konuşuyorlar yani evlerinde falan böyle herif, e, öbürü yaratık, ondan sonra işte haşere falan, siyasette olmayan bir üslup çıktı. Yani her zaman sert tartışmalar vardı ama bu kadar herhalde aşırıya indiğimiz hiçbir zaman olmamıştı. Şimdi C H P Konya Milletvekili Abdüllatif Şener bizimle birlikte. Hoş geldiniz Abdüllatif Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, ve e, Bağımsız İstanbul Milletvekili Cihangir İslam da bizimle birlikte olacak. Ee, şimdi e, geldim, kendisi göremiyorum ama biz Abdüllatif Şener'le bir başlayalım. Abdüllatif Bey, şimdi C H P liderine böyle de yani siyaseten elbette ki bir takım eleştiriler getirebilirsiniz. Ama direkt olarak P K K'yı kınamıyorsun çünkü üç tane oy alacağım diyorsun. Allah seni ıslah etsin. Yaltakçılık yapma. Ve Allah belasını versin onların oylarının. Lanet olsun oylarına. Bu üslubu siz nereye koyuyorsunuz? Bu nasıl bir üsluptur? Buraya nasıl evrildi bu parti?
Bu siyasetin geleneksel üslubu değil. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar yıllarında <clears throat> pek çok şey değiştiği gibi siyasetin üslubu da değişmiştir. Ben çocukluğumdan beri siyasetçilerin konuşmalarını izlerim. Daha önceki siyasetçilerde daha nezih bir üslup vardı. Her şeyden önce eleştiri yaparken nükte kullanırlardı. Yani siyasi nükteler vardı. Siyasi nükteler Erdoğan'lı yıllarda Türk siyasetinde yok olmuştur. Ortadan kalkmıştır. Bunun yerine sert, haşin, şiddetli ve kaba ifadeler, hatta doğrudan doğruya hakaret içen, içeren ifadeler siyasette yer almıştır. Daha doğrusu başta AK Parti Genel Başkanı olmak üzere partinin sözcülerinde, genel başkan yardımcılarında, grup başkan vekillerinde bir üslup haline gelmiştir. Bu dönemde Türk siyasi hayatının en büyük kayıplarından biri bence üslubun bozulmuş olmasıdır. Siyasi nüktenin kaybolmuş olmasıdır.
Bunu nereye koyacağız derseniz, bir kere bu üslup Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. Neden aykırıdır? Bakın Taha suresinin kırk dördüncü ayetinde şöyle bir ifade yer alır. Ey Musa, sen ve kardeşin Firavun'a gidin çünkü o azdı. Ona yumuşak söz söyleyin deniliyor, ifade ediliyor. Yani kavlen, kavlen leyyina diye geçer. Yumuşak söz söyleyin. Yani konuşmanın, siyasetin tepesinde konuşmanın üslubu kitaba göre yumuşak üslupla, hakaret etmeden, vurgu yapacağınız zaman tonunuz biraz yükselse bile kaba ve hoyrat görüntüler vermeden yapılan konuşmadır. Hatta Lokman suresinin on dokuzuncu ayetinde daha ağır bir ifade vardır ama bunu kullanmayacağım, bunu okumayacağım. Peki bu kitaba uymaz da bizim hukuk düzenimize uyar mı? Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu tür üslubu benimsemesi anayasaya da aykırıdır. Bakın anayasanın yüz dördüncü maddesinde Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri belirtilir ve üzerime aldığım e, Türk milletinin birliğini temsil edeceği ifade edilir. Dolayısıyla Türk milletinin birliğini temsil eden bir cumhurbaşkanının anayasaya göre vatandaşı ayrıştıran, karşılıklı kin ve nefret duygularını eken bir üslupla konuşması anayasanın yüz dördüncü maddesine aykırıdır. Ama aynı zamanda bu üslup anayasanın yüz üçüncü maddesine de aykırıdır.
Evet.
Orada da yemin var bildiğiniz gibi. Üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim diye iki kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasanın bu yemin metnini okumuş bir cumhurbaşkanından söz ediyoruz.
Abdüllatif Bey, bir şey sorabilir miyim?
Anayasaya da aykırı.
Abdü...
Dolayısıyla referansınız kitapsa kitaba aykırı bu üslup, referansınız anayasaysa bu üslup anayasaya aykırıdır, doğru değildir.
Evet.
Siyaseten de Türk siyasi tarihindeki eski siyasetçilerin kullanmış olduğu üsluba aykırıdır. Siyasi nükteyi ortadan kaldıran, yok eden bir üsluptur.
E, e, Emin Çapa'nın size bir sorusu var e, Abdüllatif Bey.
Abdüllatif, ben bir şeyi ayırmak e, istiyorum. Çünkü siyasetçilerin e, birbirlerine ağır sözler söylemesi, işte son yıllarda gördüğümüz de bir e, üslup bu. Tamam, olabilir siyasetin içinde. Yani bir parti liderinin bir başka parti liderine e, böyle bir şey söylemesi. Cumhurbaşkanı çünkü A K P Genel Başkanı aynı zamanda. C H P'ye de bunu söylüyor. Ama bir siyasetçinin, üstelik de öne, e, önemli bir siyasetçinin Özhaseki e, gibi bir siyasetçinin seçmene e, oylarına lanet, yani onların oylarına lanet olsun gibi bir şey söylemesi, bu bence böyle bir gördüğümüz bir şey. Yani ben hatırlamıyorum en azından. Burada çünkü ağır bir şey var. Hani bugüne kadar A K P'nin neydi hep söylediği sandığa saygı duyun, sandığa saygı duyun, seçmene saygı duyun. Şimdi burada milyonlarca seçmene böyle bir hakaret daha önce oldu mu ve bunu ikisini ayırmak gerekmez mi? Yani bir siyasi lideri eleştirmek, ona ağır ifadeler kullanmak başka bir şey. Seçmene dönüp, evet seçmene çok ayrı bir şey yani bu.
Seçmene hak.
Çünkü bu yarın öbür seçmene de dönük aynı şey söylenebilir diğer partilere oy veren.
Siyasetçinin en fazla dikkat etmesi gereken konulardan biri seçmene saygılı olmaktır. Çünkü meşruiyetin temeli halkın iradesidir. O irade sandığa yansıyan iradedir. Vatandaşlar seçim zamanlarında sandığa gider, oylarını verirler. Bu oylar sonucunda iktidar belirlenir, muhalefet belirlenir ve bunun meşruiyetinin, özellikle iktidarın meşruiyetinin kaynağı doğrudan doğruya seçmen iradesidir. Dolayısıyla oy veren seçmene yönelik olarak ayrıştırma mantığı içerisinde bir kısmını yok saymak, hatta onun oyuna hakaret etmek bir siyasetçinin asla yapmaması gereken bir tutumdur, bir davranıştır. Ama maalesef bazen ayarını kaçıranlar oluyor. Özhaseki'nin bu konuşması da aynı şekilde demin anayasaya aykırılıktan bahsettim. Anayasaya da, hukuka da, siyasetin özüne de aykırı bir ifade.
Bilmeden mi sizce? Yani anlık bir şey mi?
Bunu anlık bir şey olarak görmüyorum. Ee, benden önce konuşan arkadaşlar ifade ettiler. Bunu artık gelecekteki seçim sonuçlarını etkileyecek bir üslup olarak, bir e, strateji olarak benimsemiş görünüyorlar. E, H D P oylarını ayrıştırdığı takdirde alacağı mesafeyi hesap eden bir iktidar var.
Yani oylar nereye giderse gitsin veya geçmiş seçimlerde oylar nereye gitmiş olursa olsun hiçbir seçmenin oyu hiç kimsenin cebinde değildir. Dolayısıyla her seçimde seçmen daha önceki seçimlerde verdiği oyu da gelecekte vereceği oyları da tekrar gözden geçirir. Dolayısıyla vaktiyle H D P'ye oy vermiş seçmene bu tür ağır ifadelerde bulunması bir iktidar partisinin kabul edilebilir bir şey değildir.
Peki.
Üstelik de o seçmenin oyunu sürekli olarak vaktiyle istemiş, talep etmiş bir partiden söz ediyoruz.
Abdüllatif Bey, sizi biraz bekleteceğim. Cihangir İslam bizimle birlikte. Hoş geldiniz Cihangir Bey. Şimdi hemen size sormak istiyorum. Abdüllatif Bey diyor ki yani e, haklı olarak bu diyor ne e, e, dini inancım, inançlarına, inancımıza e, e, uygun ne de anayasaya uygun. Ama bu bir biraz daha ileri bir durum. Şimdi burada çok ciddi bir şekilde hedef gösterme ve yön verme var. Biliyorsunuz hükümet ya da iktidar ya da iktidarı oluşturan iki partide e, gazetecilerin, sivil toplum örgütü liderlerinin, siyasetçilerin, sizlerin yani muhalefet partisi siyasetçilerinin, muhalefetten olan siyasetçilerin ağzından her çıkan kelimeyi vatan haini, terörist destekçisi, efendim kin ve nefretle halkı yönlendirmek, işte bunlar bölücü, bunlar dış mihrakların adamı diye değil mi adlandırmakta hiçbir sakınca görmüyor.